Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bir ayda hesap fulleme serimizde Epic'li hesabımızdayız. Geçtiğimiz cuma günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Cuma gecesi falan olabilir. Bir video atmıştım YouTube'a en son attığım hesap fulleme videosunda. Onda oylama yapacağımı belirtmiştim. Adaylı sözleşmelerimiz vardı bakın bu hesapta. Şöyle nereden görebiliyoruz onları? Bakın şu yukarıda adaylı sözleşmelerimiz vardı. Bunlardan hangi oyuncuları alalım diye bir anket yaptım. Yani birden fazla anket yaptım. Siz de sağ olun bunları oyladınız. Bayağı da hani oy çıktı, hatırı sayılır sayıda yani oy çıktı. Ben de bu anket sonuçlarına göre bu videoda oyuncularımızı alacağım. Siz de bu tarz videoların devamı için arkadaşlar ve bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdiki arkadaşlar önce hesabımızdayız. Şimdiki şu gelen kutumdan bir ödülleri alayım. Bayağı bir maç falan yapmışız. 302.000 GP'miz. Ya GP birikmesi zor. Ben bir ara bir video çekmiştim bir haftada hesap fulleme diye. Orada mesela çok iyi etkinlikler vardı. Ya baya baya böyle 2 milyona yakın falan herhalde GP kasmıştık. Burada GP kasmak zor. Bir de şimdi işte İspanya'dan yok oyuncu, işte İngiltere'den oyuncu falan filan. 3000 5000 falan GP'ler gidiyor yani. Neyse şimdilik YouTube'a geçeceğim. Orada oylama sonuçlarına bir bakacağız. Ona göre de buradan oyuncularımızı alacağız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekerkenden yaklaşık işte 5 dakika falan önce aldığım ekran görüntülerine göre oylama sonuçları arkadaşlar. İlk önce ben 5 yıldızlı için oylama açmıştım ama 3 yıldızdan bir başlayalım. 3 yıldızlı arkadaşlar kadromuzun en eksik bölgesi olan stoperden Lovren'i istemişsiniz. Olimpik Lyon'da oynuyor. Lovren tabi Montes'e göre biraz daha yüksek seviyeli bir stoper. Hani bir seviye gerçi. Bilmiyorum son seviyeleri belki aynı da olabilir. Yani Fransa'da oynuyor. Fransa etkinliği gelmiyor ama yine de siz bu arkadaşı istediğiniz için Lovren'i alacağız. Ya tabi Lovren iyidir ama dediğim gibi hani etkinlik mesela İspanya ve İngiltere ağırlıklı geldiği için bazen de İtalya geliyor. O 50 futbol parası kazanılan etkinlikler falan. Ama oylama yaptık ve kazanan Lovren oldu. %81 gibi de oldukça üstün bir skorla. Ve arkadaşlar hani bütün oylamaların sonuçları böyle %80 civarında. Evet, 4 yıldızlı kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar ben Toloi düşünüyordum aslında burada yine stoper olarak. Ama tabii ya aslında artık çok da gerek yok mesela. Çünkü e-futbol puanlarıyla Demichelis almayı düşünüyorum burada mağazadan.
Ve siz de açık ara bir farkla Jamie Vardy istemişsiniz arkadaşlar. Vardy tabii ki severiz. Leicester City'den de. Vardy'nin böyle biraz çatlaklıkları da vardır. Yani bir keresinde işte korner bayrağı vardı. Korner bayrağında da LGBT'nin şeyi varmış. Onu kırdı mesela. Bir keresinde Wolverhampton'a karşı Wolverhampton'ın işte simgesi kurt, onunla alay eder gibi şeyler falan yapmıştı. Daha da var yani, benim şu an aklıma gelenler bunlar. Vardy severiz. Ateşli oyuncudur. Özellikleri de iyi bu arada Vardy'nin. Bakarız sonra oyunda. Ve arkadaşlar son olarak da 5 yıldız adaylı sözleşmemiz olarak da yine açık ara bir farkla Joao Felix'i seçmişsiniz. Burada ben diğer seçenekleri Reece James diye belirtmiştim ama buraya koyamamıştım. Resimli ankette 4 tane sınır varmış. Daha sonra bu anketin altına yorumlarda Reece James yazanlar falan da olduğu için dün gece tekrar bir anket açtım ve Jorginho ve Verratti'yi çıkararak oraya da Reece James'i koydum şöyle. Oranın sonucuna göre de Felix gayet üstün bir şekilde hani birinci sırada. İlk başta o anketi açtığım zaman Oyarzabal öndeydi Reece James'e göre ama Reece James bu sabah itibariyle geçmiş Oyarzabal'ı. Bilmiyorum, olmazsa ya şu an 5 yıldızlı 2 tane adaylı sözleşmemiz var bu hesapta. Olmazsa diğer hakkımızı yani Reece James'ten yana da kullanabiliriz. Oyarzabal da olabilir. Bilmiyorum, ona karar veririz artık. Evet arkadaşlar, şimdilik oyuna geçiyorum. Bu arada hesabımızda bir tane daha 3 yıldızlı aday sözleşme var. Onunla artık kim alacağıma ben olmazsa karar veririm. Bu Moreno'yu tavsiye edenler de vardı bana yorumlarda falan. Benim ama içimden geçen de Montes ama bilmiyorum, belki Moreno'yu da alabilirim. Yine dediğim gibi 5 yıldızlı da bir tane daha var. Yani 2 tane var ikisinden de toplam. Ama bakalım, şimdilik oyuna geçelim. Oradan oyuncularımızı alalım. Evet arkadaşlar, şimdiki oyundayız. Dediğim gibi 2 tane 5 yıldız, bir tane 4 yıldız ve 2 tane de 3 yıldızlı adaylı sözleşmeye biletimiz var. Şöyle özel oyuncu listeme geldiğim zaman şimdiki çekiliş diyorum. Oylamaya göre sizin seçtiğiniz oyuncuları bir alıyorum öncelikle. İlk oyuncumuz arkadaşlar Lovren. Şuraya giriyorum. Buradaydı sanırsam Lovren. Evet, şuradan 79'luk arkadaşlar 3 yıldızlı adaylı sözleşmeli Lovren'i kadroma katıyorum. Evet, Lovren hazır. Şimdilik 4 yıldızlı olarak Jamie Vardy istediniz. 91 seviyeye kadar çıkıyor. Özellikleri de iyi. Ara sıra kullanırız.
Şöyle Jamie Vardy, bu kulüp ikonları kartı çok hoş bir kart. Jamie Vardy'yi de aldık. Olmazsa fullerim de bilmiyorum hani antrenman puanı varsa. Çünkü Vardy'nin özelliklerini size göstermek istiyorum. Güzel özellikleri. Ve arkadaşlar 5 yıldızlı adaylı sözleşmeden çıkan oyuncuysa Joao Felix arkadaşlar. Çok istediniz. Ya Felix'in kondisyonu da mesela şu an E. Ama siz çok istediğiniz için bayağı yerde falan da oynuyor. Alacağım Felix'i şöyle 5 yıldızlı. Alalım. Kanatta bile oynuyormuş yani. 84'lük 99'a kadar çıkıyor takım oyun tarzıyla birlikte. Şimdi elimde bir tane 3 yıldız, bir tane 5 yıldızlı adaylı sözleşme var. Reece James'i tavsiye edenler oldu. Oyarzabal al diyenler var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ya çok kararsızım da dörtlü savunmayla mı oynasam, üçlü savunmayla devam mı etsem diye ama şimdi şöyle kadromuz şu anlık. Dörtlü savunmaya geçersek ne olur? Bekimiz yok. Gerçi Davis oynayabiliyor bekte. Reece James'i alsak ya da Oyarzabal'ı alsak nasıl olur? Ya gerçekten kararsız kaldım. Olmazsa arkadaşlar onun da oylamasını yapalım bence. 5 yıldız çünkü önemli de bir oyuncu. Hani 5 yıldızlı. Ya Oyarzabal al diyenler var. Oyarzabal iyi de oynuyor gerçekten. Şu anda mesela kondisyonu A. Bayağı yerde de oynayabiliyor. Ofansif orta sahada bile oynuyor. Reece James'i al diyenler de var ama ya ben Oyarzabal alacağım arkadaşlar ya. İleri hatta bayağı oyuncu biriktirmiş olacağız ama ben Mikel Oyarzabal'ı alıyorum. Çok da düşününce şimdi işin içinden çıkamayacağız. Oyarzabal'ı da kadroma katıyorum ve son olarak 3 yıldızlı bir adaylı sözleşmem var. Onunla da Montes miydi? Onu almayı düşünüyorum. İspanya'da oynuyor bu arkadaş. 78'lik. Bir dakika, Lovren'i mi alsam yoksa? Moreno pardon, ne Lovren'i? Lovren'i aldık zaten. Şimdi Alex Moreno özellikleri iyi ve sol bekte de oynayabiliyor ya. Tamam, Moreno'yu alacağım ya. Çok da sıkıntı değil. Alex Moreno'yu kadroma katıyorum. 78'lik sol bekim. Evet, geldik işin en eğlenceli kısmına. Şuradaki ödüllerimi de bir alayım. Arkadaşlar işin en eğlenceli kısmına geldik. Şimdi kadromuzu tekrardan bir kuruyoruz. Şimdi şöyle kadromuz Danjuma var burada. Ben aşırı memnun kalmadım ama tabii aşırı böyle beklentim de yoktu açıkçası. Şimdi bu arada ben bir diziliş kopyalayacağım. Bu haftanın dizilişi var bir tane. Hem onu almayı da gösteririm size.
Bir o dizilişi bir geçireyim takıma. Evet arkadaşlar, bu dizilişin de alınış videosunu ya shorts şeklinde ya da kısa bir video şeklinde YouTube'a yüklerim. Şöyle bir diziliş arkadaşlar. Sol kanat ve sol kanat, sağ kanat ve sol açık, sağ açık. Bayağı böyle değişik bir diziliş. Şimdi aldığımız oyuncuları bir yerleştirelim. Şöyle sonu sağ açık, Messi'yi sağ, sol açık, sağ açık böyle koyalım. Buradan da tabii çıkaracağımız oyuncular olacak mecbur. Mesela şuraya bir tane defansif orta sahamız eksik maalesef. Ya yok. Elimizde yok şu an. Bruno Fernandes mesela şuraya şeyi koysak. Daha sonra şöyle alınma sırası diyeceğim. Sol bek, sol kanatta da oynayabiliyor arkadaş. Şöyle koydum. Daha sonra bir düzeltiriz olmazsa bu kadroyu da. Ya mesela Bruno'yu şöyle göbek oynatsam savunma anlamında sıkıntı çeker miyim bilmiyorum. Eriksen'in biraz savunma özellikleri de var çünkü. Mesela sağ kanatta oynamıyor değil mi Oyarzabal? Sen oynuyor muydun? Sen oynuyorsun. Okey, böyle oldu. Felix'i de şöyle alıyorum. Kimin yerine koyalım? Ödegaard var. Sol açık, sağ açık. Tamam, şöyle Ödegaard'ın yerine de Felix'i koydum. Felix bayağı yerde oynuyor zaten. Ve Jamie Vardy'miz arkadaşlar. Onu da Morata'nın yerine alıyorum. Son olarak da stoper. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Biz Lovren'i aldık ama 3 yıldızlı. Mesela benim savunmadaki isimler 4 yıldızmış. Yani seviyeleri çok yüksek ihtimal Lovren'den daha yüksek olacak. Hatta ben olmazsa şu oyunculara bir bakayım. Karşılaştırayım bir hangisi daha iyiyse. Onları bir yükseltelim. Evet arkadaşlar, şimdi elimdeki stoperler bu şekilde. En üst seviye dediğimiz zaman bakın Lovren 89, Carlos 90 ve White 91'e çıkıyor arkadaşlar. Hatta şöyle karşılaştırmak dersem gördüğünüz gibi White'ın yani çoğu özelliği diğerlerinden daha iyi. Lovren de yani seviye olarak Diego Carlos'un gerisinde kalıyor arkadaşlar. Ama sanki özellikleri bir tık daha iyi gibi. Neyse, şu an bir önce White'ı yükseltelim. Diğerleri bir dursun şimdilik. White bizim daha iyiymiş stoper olarak. Evet arkadaşlar, oyuna döndüm şimdi. Dediğim gibi 3 yıldızlı almak demek ki çok iyi değilmiş. Çok mantıklı değilmiş. Şimdi White'ı bir yükseltelim. Stoperimizde biraz daha sağlam bir isim dursun. Bir süre bizi idare eder White.
Evet, şöyle ben White'ı fullledim. Oyuncu ilerlemesi diyorum. Takım oyun tarzı çok güzel. Oyuncu istatistiklerini dağıtıyorum. 90, sanırım 91 oluyordu. Ben takım oyun tarzını önceden bastığım için demek ki bu kadar takım oyun tarzı basılmaması gerekiyormuş yani. 93 oldu şöyle. Diğerleri dursun. Şimdiki Oyarzabal ve Felix'i bir yükseltelim. Oyarzabal öncelikle. Benim en merak ettiğim isimlerden bir tanesiydi. Şöyle Oyarzabal'ı bir türlü fullenmedi. Oyarzabal'ı da fullüyorum. Şöyle oyuncu ilerlemesi, takım oyun tarzları zaten 90. Otomatik dağıt dediğimde şuradan kısa da biliyormuşum. Bu ne? Hangi özellik var? Bir dakika, şuradan bakalım. Bitiricilik, duran top, falso. Bitiricilik, duran top, falso. O da çok iyi değilmiş ya. Kısmayacağım ben. Şöyle yapsam. Aa, buradan da kısabiliyormuşum. Şimdi şu ne mesela? Alçaktan pas, yüksekten pas. Pasları nasıl? Pasları güzel. Olmazsa pastan bir tane kısalım. Ya direkt şuna versem mi? Falsosu falan çok kötüymüş çünkü. Yani normalinde. Neyse, iki tane saklayalım. Takım oyun tarzına ya da bu herhangi bir ilerlemesine basarız. Oyarzabal şu an 98'e çıktı. O 99 olacak. Takım oyun tarzı 100 olsa. Başka bakıyorum. Felix'i alalım. Joao Felix'i de bir fullleyelim. Evet, bayağı yediler antrenman puanlarını. Şöyle Felix 75.000 DP'ye fullendi. Oyuncu istatistikleri diyorum, otomatik dağıt. Felix'in herhangi bir şeyini kısamıyormuşuz. Özellikleri çok güzel Felix'in. Şimdi şöyle hatta Lav'la bir yer değiştirelim. Ya da neyse. <laughs> İçim el vermedi. Ya bu kadroda çift santrafor oynamak çok mantıklı. Tabii Felix bayağı yerde de oynayabiliyor ama yani neyse. Oyundaki kondisyonlara göre bakarız, maçtaki kondisyonlara göre. Vardy'yi de yükseltsek mi diye düşünüyorum şu an. Neyse, o biraz daha kalsın şimdi yeni oyuncular falan alırsak çünkü antrenman puanı konusunda sıkıntı çekebiliriz. Ama Vardy'nin özellikleri gerçekten iyi oluyor arkadaşlar ve hızlı da bir oyuncu. Evet, şimdiki ben asıl oyun planıma gidiyorum. Şu an kullanmaya da devam etmeyi düşündüğüm bu arkadaşlar. Tamam. White şurada dursun. Sol kanat şöyle yedeğe alalım. Ya kimi çıkarsam diye bakıyorum. Onda da kararsız kalıyorum. Şöyle yapalım. Felix'i de aldım şöyle. Kimin yerine alayım? Ofansif orta saha, sol açık. Şöyle çıkarttım. Felix'i de şuraya koyalım. Felix sol ayağını iyi kullanır mı acaba?
Yüksek ve düzenli olarak diyor. Tamam. Felix'i de öyle yapmış olduk arkadaşlar. Vardy'yi de şöyle çeksek Ödegaard'ın yerine. Yeni oyuncuları koymaya çalışıyorum ama 2579 bu niye daha düşükte kaldı anlamadım. Diğer takımda kaç olmuştu? Ha pardon, bu daha iyiymiş zaten. Tamam. Evet arkadaşlar, hala kalede, stoperde falan sıkıntılarımız olsa da veya yedeklerde de biraz eksiğimiz var. Kadromuz gayet iyi durumda. Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce nasıl oldu bu oyuncuları almamız? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabi oyuncuları aldık da kaç tanesini de kullanmıyoruz şu an. İki tanesi 11'de sadece 5 yıldızlılar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. 1000 aboneye de çok az abonemiz kaldı. Herkes desteğini lütfen göstersin. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.